Pitbull cinsi köpeği dakikalar önce bir baba ve kızını yaraladı ama umrunda bile değil. Dakikalarca direndi, dil döktü. Köpeğin dehşeti sahibinin gözaltına alınmasını da engelledi. Elini kolunu sallayarak olay yerinden uzaklaştı.
Ya sen iyi misin? Benim oğlum bu oğlum. Vermiyorum.
Görüntüler Çanakkale'den. Pitbull cinsi köpek sahibi yanındayken altı yaşındaki küçük bir kızı ısırdı.
Kızın bacağından ısırmış. Çok korkmuştu.
Pitbull cinsi köpeğin saçtığı dehşet bununla da bitmedi. Sahibine aşılarının olup olmadığını sormaya giden babası da köpeğin kurbanı oldu.
İki kişi zapt edemiyorlar bir köpeği. Yani güçleri yetmiyor. Ve ayağımı bırakmıyor köpek. beş altı dakika mücadele ettim ben orada köpekle.
Ekipler köpeğin sahibi Sinan Y'yi iki sokak ötede buldu. Sinan Y'yi gözaltına almak, köpeği ise barınağa emanet etmek istedi. Ancak kontrolden çıkan köpek polislere de zor anlar yaşattı.
Köpek ölecek ya. Ölecekler diyorum, sen hala ne diyorsun ya?
Bak her şeyin bir prosedürü var değil mi?
Ya yerin prosedürü kardeşim. Ölecek hayvan.
Polisler Sinan Y'yi gözaltına alamayınca konuyu savcılığa intikal ettirdi. Yasal işlem başlatıldı. Dehşet saçan hayvan iki saat sonra belediye ekiplerince alınarak barınağa bırakıldı.